Bugün misinalı şişle kazak örmeye başlayacağız. İlmek sayısını ipinizin kalınlığına göre belirliyorsunuz. Benim ipim kalın olduğu için ben yetmiş e, ilmekle başlayacağım. Eğer orta kalınlıkta bir ipiniz varsa seksen doksan ilmek. İnce ise eğer yüz ilmeğe kadar da çıkabilir bu. Ben misinalı şişi değiştirmek istemediğim için direkt uzun misinalı şişle başladım. O yüzden misinalı şişimizi ilmeklerin arasından çıkarıyoruz. Yakayı düzgün örebilmek için. Yakamıza bir düz bir ters örerek başlıyoruz. Şuraya ilmek işaretleyicimi koyacağım. Bir düz öreceğim, bir ters öreceğim. Şimdi işaretleyiciyi koyduğumuz yere geldik. Yani birinci sıramız bitti. Bunu düz alarak devam ediyoruz. Birinciyi düz aldım. İkinciyi ters alıyorum. Düz aldım. altı sıra boyunca bir düz bir ters olarak ördük. yedinci sıramızda bütün sırayı ters ördük. Sonrasında tekrar altı sıra bir düz bir ters örerek yaka kısmını tamamladık. Zaten buradaki dikiş izi sayesinde ikiye katlayabiliyoruz. İkiye katladığımızda kazağımızın boğaz kısmını, yakasını yapmış oluyoruz. Tığ yardımıyla birinci ilmeğimizi alacağız. Burası düz ilmeğe denk geliyor ve karşısında da devamındaki düz ilmeğin olduğu yere batarak içinden bir ilmek geçiriyoruz ve çıkardığımız ilmeği şişimize takıyoruz.
Bu sırayı düz öreceğiz. Şimdi buradan tersi alıyorum. Devamındaki tersin başından bir ilmek çıkaracağım. İlmeğimizi o şişten çıkararak çektiğimiz ilmeği diğer şişimize takıyoruz. Bütün ilmekleri birleştirdik ve sıranın başına geldik. Şimdi düzleri düz örüyorum. Ve terse geldiğimde bir tane arttıracağım. İpimizi alttan alıyoruz. Diğer taraftan vererek ters örüyoruz. Şimdi bir tane arttırmış oldum. Şimdi düzümüzü düz örüyoruz. Terse geldiğimde ipi alttan alarak artırıyorum. Sonra ipimizi tığ, şişimize koyarak ters ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi düzleri düz öreceğiz. Terslere geldiğimizde bir arttıracağız. Bir sıra boyunca düzleri düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. Ve ters ilmeğimi örüyorum. Bir sıra boyunca bu işlemi tekrarlayacağız. Şimdi düzleri düz öreceğiz. Tersleri ters öreceğiz. Bir tane düzümüz var burada. Artırdığımız yerdeyiz. Bir tane ters alıyoruz. Tekrar bir tane ters alacağız. Ve bir tane düz. Yani iki ters bir düz olarak örmeye devam edeceğiz.
Artırma işleminden sonra altı sıra ördük. Şöyle sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedinci sıraya geçtiğimizde yine artırma işlemi yapacağız. Ben düz ördüğüm kısımların tek bir zincir halinde, tek şerit olarak durmasını istediğim için düzleri artırmıyorum. Sadece e, ters ördüklerimi artıracağım. Ama siz isterseniz düzleri de artırabilirsiniz. Şimdi sıramıza tekrar tersleri arttıracağız. Düz ördüklerimiz şerit olarak uzayacak. Birinciyi düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. Ve iki ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Artırıyoruz. İpi alttan alacağız. Sonra iki tane ters örüyorum. Bu sırayı da böyle bitireceğiz. Düzleri düz öreceğiz. Terslerin başına geldiğimizde bir tane artırıp iki ters öreceğiz. Şimdi altı sıra boyunca düzleri düz öreceğiz yine. Artık burada üç tane tersimiz var. Bir düz, üç ters öreceğiz. Bir kere artırdık, altı sıra ördük. Ardından yine artırdık ve altı sıra daha ördük. Şimdi sıra başına geldiğimizde yine artırma işlemi yapacağız. Düzleri artırmıyorum. Düz örüyorum. Ve üç tane tersimiz vardı. Şimdi bir tane daha artırıyoruz. Ve artık dört tersimiz olacak. Tersleri ters örüyorum. Bir tane düz. Terslerin oraya geldiğimde bir tane artırıyorum. Düz örüyorum. Ve bir tane artırıyorum.
üç tersten bir önce artırma işlemi yapıyorum ama siz terslerin ortasına da yapabilirsiniz. Düzenli olması önemli olan. Mesela bir ters örüp ardından artırma yapıyorsanız hepsine bir ters örüp ardından artırma yapmanız gerekiyor. Bir sıra boyunca artırma yaparak sıramızı bitireceğiz. Tekrar sıramızın başına geldik. Şimdi bir düz dört ters örerek devam edeceğiz. Artırdıktan sonra altı sıra ördük. Yine artırma işlemine geldik. Düz ilmeğimizi yine düz örüyoruz. Tersleri geçtiğimizde bir tane artırıyoruz ve dört tane tersimiz vardı burada. Onları örüyoruz. Bir düz beş ters olmuş olacak artık. Düz ilmeğimizi öreceğiz. Bir tane artırıp tersleri öreceğiz. Şu kenar kısımları omuzumuzdan düşene kadar örmeye devam edeceğiz. Ee, omuzları halletmiş olacağız. Sonrasında kolumuza dökülene kadar örmeye devam edeceğiz. Toplam yakamızın olduğu kısımdan itibaren bir, iki, üç, dört, beş kere artırma yaptık. Ve e, her artırmadan sonra altı sıra ördük. Şimdi bir kere artırdık yaka kısmından sonra ilmek işaretleyicimizi koyduğumuz yerden itibaren ilk artırmadan sonra altı kere ördük. Ardından artırdık ikinci artırmamız ve altı sıra daha ördük. Üçüncü artırmamızı yaptık, altı sıra daha ördük. Dördüncü artırmayı yaptık, altı sıra ördük ve beşinci artırmayı yaptıktan sonra toplam yirmi yedi sıra örerek e, kazağın omzumuzdan kolumuzda düşmesini sağlıyoruz. Kazak omzumuzdan e, kollarımıza doğru döküldüğünde artık e, kol ayrımını yapma vakti geliyor.
Ee, şimdi oradaki düz çizgileri sayarak ben sağ ve sol kol için toplam dokuz tane düz çizginin kapsadığı ilmekleri e, ayırdım. Ve ilmek işaretleyicimi koydum. Ee, sol kolu ayırdıktan sonra toplam e, orta kısımda dokuz tane düz çizgiden sayıyoruz ve onuncuya tekrar ilmek işaretleyicimizi koyuyoruz. Ee, burası da sağ kol kısmı olacak. İlmek işaretleyicileri e, her iki tarafa da takıyoruz. Kazağın her iki tarafına da. Şimdi kazağımızın kollarını ayırdık. E, oralara ayrıyeten iğne geçireceğiz kollara ve gövde kısmını örmeye başlayacağız. Şimdi işaretleyiciyi koyduğumuz ilk yerden itibaren e, diğer ilmek işaretleyicinin olduğu yere kadar, yani kol kısmını tamamen e, bu uzun e, çatılı iğne, artık ismini tam olarak bilmiyorum ama kol ayrımı için kullanılıyor genelde. Bu uzun çatılı iğneye geçireceğiz bütün ilmekleri. Şimdi kollarımızı ayırdık tamamen. E, çatal iğneleri de geçirdik ve şimdi gövde kısmını misinalı şişimize tekrar takacağız. Ben misinalı şişi çıkarırken e, rastgele herhangi bir parça ipi takmıştım bütün ilmeklere. E, ayrıca misinalı şişi çıkarıp ipi taktığınızda e, omuzlarınızdan dökülüp dökülmediğini kontrol etmek için giyiyorsunuz. E, sonrasında zaten ayrıma başlıyorsunuz, gövde ayrımına. Şimdi tek tek e, ipi geçirdiğimiz ilmekleri tekrar misinalı şişimize geçireceğiz. Şimdi misinalı şişimizi gövde kısmına taktık. Kolları da ayırdık ayrıyeten. E, misinalı şişimizi takarken kolları ayırdığımız noktada delikler olmuş olabilir ilmek geçirirken. O delikleri kolları ve gövdeleri ördükten sonra dikeceğiz zaten. Herhangi bir sıkıntı olmayacak.